Bir kere sektörün e, burada bir e, katkısı var. Yani otomotiv sektörü güzel bir sektör. E, seviyorum, sevdiğim bir sektör. E, çok yoğun bir rekabet var. E, çok fazla e, rakip var. E, dolayısıyla e, sürekli dinamik olmak lazım. Oyunu iyi, iyi oynamak lazım, iyi kurgulamak lazım. E, ve TOFAŞ bu e, sektörün aslında lider şirketlerinden, lider şirketi diyebiliriz. E, öncü bir şirket, e, yenilikçi bir şirket, kendini geliştirmeye çalışan bir şirket. E, ve her zaman da e, önüne e, sağlam hedefler koyar. Yani güçlü hedefler koyar. Azla yetinmez. E, hem şirket olarak hem de markalar olarak e, bu hedeflere ulaşmak için de e, yoğun bir çalışma içerisine girer. E, dolayısıyla beni belki bu motive ediyor. Yani o hedeflere ulaşma çabası, e, o inanç, e, o şirketin gücü beni motive ediyor. Onun dışında tabii çalışma ortamı çok önemli mutlaka şirketlerde. Yani bu kadar uzun süre kalabiliyorsanız orada hakikaten e, orada iyi bir ortam olması lazım. Orada huzurlu bir ortam olması lazım. Bu da önemli. E, tabii ki bir rehavet ortamı olmamalı. Zaten dediğim hedeflere ulaşmak için herkes çok yoğun çalışıyor. Ama bir yandan da bir ekip ruhu var TOFAŞ'ta. Bence TOFAŞ'ın da en güçlü özelliği budur. E, herkes e, herkes bir uyum içinde çalışır şirkette. E, kendi sorumluluğunun bilincindedir ve o sorumluluğu yerine getirir. E, kimse kimsenin ayağına basmaz bu e, ortamda ve e, hep beraber sinerji içerisinde de en iyi sonuçları elde etmeye çalışır. Dolayısıyla e, o ekip ruhu ve aynı zamanda şirketin gücü e, beni motive ediyor. E, ve on üç senedir o yüzden bu şirketteyim.